Adanaspor Altay karşılaşmasının hakemi Yüksel Okçuoğlu. Serbest atışı Adanaspor kullandı. Hareketlenen isim Ramazan Altay'dan. Kaleci Darko ile karşı karşıya ve top dışarıda. Bakir. Hakem Okçuoğlu penaltı noktasını gösteriyor maçın 17. dakikasında. Pozisyon bir defa daha ekranlarınıza geliyor. Bakir ve durum 1-0. Dakika 17, Adanaspor 1, Altay 0, gol Bakir. Ercan, orta ceza alanına Zafer. Altay kontratağı, Adanaspor defansında Eyüp engel olamıyor. Ümit ve 29. dakikada durum 1-1. Kaptırılan top Mehmet kaptırıyor, Ümit. Pozisyondan yararlanamıyor Altay. Naci. Ve maçın 40. dakikasında Adanaspor yine öne geçiyor. Gol Orhan, dakika 40, Adanaspor 2, Altay 1. Karşılaşmada ilk yarı bu skorla kapanıyor. İkinci yarı Ercan. Ercan direkten dönen top. Defans uzaklaştırıyor. Sabotic 79. dakikada farkı 2'ye çıkarıyor. Ahmet faulle durdurmak istiyor. Sabotic ceza alanında, dakika 79, Adanaspor 3, Altay 1. Ahmet. Sert vuruş, sonuç yok. Maçın skoru Adanaspor 3, Altay 1.
Ligde bulunduğumuz yer itibarıyla hem Altay hem biz kritik bir bölgedeydik. Tabii ki bundan doğan kaynaklanan stresi yüksek bir maç oldu. İlk devre stresimizi yendik. İkinci yarı galip duruma geçerek daha rahat oynamaya başladık. Rakibimiz de iyi mücadele etti. Biz de iyi mücadele ettik. Ve sonuçta 3-1 biz galip geldik.